Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu oyun oynayacak. Bebek Bobby'den kaçma oyunu. O zaman girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma katılmayın. O zaman geldiğimiz yerden devam edelim. Oha! Onlar bizim bebeğimiz şu olsun. Daha iyi, daha iyi. <laughs> Arkadaşlar şey de varmış lan. Ama üst uzman düştük düştü. Tak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamam hadi gidelim. Lan bebek Bobby. Ulan bebek Bobby. E şurada ayıcıklar var arkadaşlar, alalım onları. Arkadaşlar çekilir misiniz? Allah'ım yarabbim ya. Oğlum ya alama lan. Recep İvedik'e benziyor hem de kaşları ya. Neyse arkadaşlar hemen bitireceğiz bu oyunu. Hemen bitireceğiz. Hop. Yukarıdan çıkarken, yukarıdan çıkarken, yukarıdan çıkarken. Anan. Abi kuş. Abimler. Allah Allah. Ananın ya. Oğlum bittim ya. Yukarıda çıkarken. Of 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 of. Ha tamam geldim arkadaşlar. Yukarıda çıkarken. Arkadaşlar yine hesabımı, eski hesaplarımı sildim. Yukarıda çıkarken, yukarıda çıkarken. Hadi arkadaş. Yukarıda çıkarken. Evet arkadaşlar. Yapıyorum yukarıda çık- Ana. Allah Allah. Ne? Allah. Oğlum ben, ben ne yapıyorum ya? Gerçekten ne yapayım ya? Eskiden çok proydum ben. Niye böyle oldum ben acaba? İyi yapıyorum, iyi yapıyorum. Roblox prosuydum ya eskiden. Yukarıdan çıkarken yukarıdan hop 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 hop. Hoppala hoppala. Hop. Ya oğlum ne oldu? Allah, o ne, o ne lan? Oha, kaç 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 kaç, arkamızdan gelmiyordur inşallah. Heh tamam gelmiyormuş.
Bebek uyuyor, uyuyor. Lan bebek uyuyor. Lan bebek Bobby. Allah. Ya oğlum bu ne ya? Diğer bebek. Bir dakika arkadaşlar, nasıl geliyor? Gel. Bir dakika bir dakika. Şurada, şurada bir tane oyuncak vardı. Abicim. Aa, daha tamamlamışız. Gel. Allah belanı. Aa, geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Geliyor, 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 geliyor. Allah ağzına sıçayım geliyor. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım geliyor. Oğlum ben ne geliyorum? Ananı avradını. Haydi bismillah bismillah bismillah. Gel. Ne yapıyorsun lan? Lan. Şş, bana bak lan. Bu da Recep İvedik çocuğu gibi ya. Ne yapıyorsun lan? Bu da hüngür hüngür alıyor ya. Hayır, hayır. Hayır. Tam tam. Ya oğlum midesine girdim ya. Oğlum ben ne yapıyorum? Bak lan ben bunu bir eğiteyim. Arkadaşlar ben bunu eğitip geliyorum. Arkadaşlar şimdi eğitiyorum. Hop. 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 Hop öldü öldü öldü. Salak salak öldü lan. Öldü. Öldü lan salak. <gasps> Oğlum ben gidiyordum lan az kalsın yere. Neyse bu son son öldürüşüm. Ne oluyor son son öldürüşü dedim. Mefta oldu. Az yukarıdan çıkarken. Hop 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 hop. Allah. Oğlum ya ben niye korktum acaba ya? Hoppala. Abur. Abur. Hop. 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 Yukarıdan çıkarken hop. Hop.
Tam burada da bir tane şey varmış. Geliyor bakalım. Evet geliyor. Abi arkadaş. Çaralamino. Hadi gel gel gelme. Hoppa. Geliyor mu? Hop bakalım. Tam geliyormuş. Geliyormuş. Gel. Tam geldi. Dört tane şeyimiz var arkadaşlar. Sa Saatte gözüküyordur arkadaşlar. Evet de şu an gözükmüyor. Öldüm oğlum. Saatte gözüküyordur arkadaşlar. Arkadaş, arkadaş, ananı, ana, ananı, ananı, ananı. Allah belanı. Oo oğlum la. Nasıl kurt ananı? Ya oğlum Allah'ım ya Rabbim ya. Hep ölüyoruz ya. Allah Allah. Ana. Nereye geldik lan biz? Allah ben oğlum ya. Yeter ya. Ölüyoruz hep. Oğlum ağzıma. Oğlum hep çarpıyor ya. Hadi çarpma bir kere. Hadi bir kere de çarpma görelim. Hoppala. Neyse hadi hücreyi bırak. Bak bak bırak hadi bakalım. Bırak tuş var arkadaşlar. Neyse tamam. Onu düşünmeyelim biz şeyimize bakalım. Arkadaşlar ben böyle de yapabiliyorum. Böyle yapın siz de bence. Şeyi alın şöyle koyun. Şöyle arkadaşlar. Bu ne alıyorsunuz? Bu tarafa koyuyorsun. Anan. Oha. Arkadaş. Heh. Arkadaşlar böyle işte böyle. Böyle yapacaksınız. Böyle alıyorsun. Bu kadar bitti. Burası ne? Oğlum her gördüğümüz tamam arkadaşlar bu taraftan gidiyoruz. Allah! Oğlum ne oldu lan? Ben turunculaştım falan. Hop hop. Hop. Hoppala. Hop. Gidiyorum. Yukarıdan çıkarken, aşağıdan çıkarken, giderlerden çıkarken, buradan çıkarken, hop, denizden çıkarken, havuzdan çıkarken ve kendimden oyundan çıkarken. Evet arkadaşlar sonra lan ne bakıyorsun?
Evet arkadaşlar, burada güzel bir yapmam lazım. Tek de yapmam lazım burayı. Hadi. Gel lan, gel gel. Oğlum tablet çöküyor lan. Tablet çöküyor. Gel. Gel küçükler. Bitti lan. Oha lan bitti. Yes, bitti lan. Evet arkadaşlar, bitti. Tek de bitirdim. Bir dakika arkadaşlar, şu tarafa kadar gideyim ben. Evet arkadaşlar, geldik. Lan. Arkadaşlar bu tarafa da, da çıkacağız. Evet arkadaşlar, geldim burada tarafa kadar. Hadi gidelim diyor. Bu ne acaba lan? Bu ne lan? <laughs> Kesin bu şey. <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Bu ne lan kul? Ne diyor oğlum, kulağa bak lan. Lan burnuna bak, burun. Lan az az. Bu ne lan böyle, bu nasıl araba? Neyse hadi gidelim. Fasulye. Fasulye fırlatıcı. Aa ben varım lan orada. Lan hadi bay bay sana da. <laughs> Arkadaşlar hadi gidelim. Ne var? Yeni doğan modu rozetini verdi bize arkadaşlar. Ne yazıyor? Yüz odaya rozet kazanma, kazanmak için tüm oyuncak ayı, ayıları bul. Tamam abim, bulurum. Oğlum nerede ki ben oyuncak ayıları, ayılar yerine? Kötü büyük anne, büyük anneden kaçtım. En sevdiğim benim kırmızı. Yok. Evet arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik bugün de. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.